Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Köycraft'ta ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz boğazım ağrıyor arkadaşlar. Bir köylü geldi, dedi ki bizim köye banka yapılmış. Onu da şimdi neresi olduğunu arıyorum arkadaşlar sabahtan beri. Ama bir şey buldum ki Netherite'a gittim. Nether'a gittim ve Netherite buldum ve işte şöyle Netherite kılıcımız, Netherite kazma, balta, çapa ve kürek. Ve kendime ev yaptım. Ferited ev nerede, nerede, nerede? Şurada bakın. Orada futbol sahası ev. Ay, futbol topu ev. Hiç güzel olmadı. Satacağım oraya bir kiralık. Neyse şimdi o bankayı aramaya devam edelim. Tüccar sen burada yeni misin? Yeniyim abi. Bankanın nerede olduğunu biliyor musun? Banka şu tarafta. Oraya ben para da yatırdım. Ne? Kaç liraya yatırdın? 5 elmas. Tamam. Şu tarafta olduğunu söyledi. Bakalım. Kedi. Miau miau. Yok, o da bilmiyor. Kediler bilir mi ki zaten? Ben de elmasımı yatıracağım da. Ama yok işte. Acaba bana yanlış mı tarif etti? Sanırım, çünkü o tarafta olsaydı olurdu. Yok. Netherite'lar. Yoksa ben mi bulamıyorum? Aa, lan orada da mı ev var? Hiç görmedim, acaba o mu? Bakayım. Bu banka değil. 2 dakika. Yarım saattir arıyorum. Video başlayalı 2 dakika olmuş. Ha, nerede bu banka ya? Hava. Canavar sesleri geliyor. Bir köylü de demir kapı olduğunu söyledi. Demir kapıyı görürsen ora bankadır dedi. Da. Nerede bu banka ya? Buranın sandığında ne var? Gereksiz. Arkadaşlar siz bankayı gördünüz mü? Demir, ben arkadaşlar bankayı bulup geliyorum.
Evet arkadaşlar, sonunda bankayı buldum. Bankacı siz misiniz? Evet abi, ne istemiştin? Para mı çekeceksin? Para mı yatıracaksın? Hani ben buraya hiç daha para yatırmadım. Para da nasıl çekeceğim? Ben para yatıracağım. Ne kadar yatıracaksın abi? Ne kadar mı? 1.64'lük elmas. Tamam abi, içeri gir, yatırabilirsin. Sen yatırmıyor musun? Hayır abi, ben burada personelim, görevliyim yani, yatırmıyorum. İyi öyle olsun. Şu demir kapıdan mı giriyoruz? Evet, kör müsün sen? Oradan gireceksin. Bu köylü de biraz sinirli mi? Köylü bak, ben buradayım. Ya tamam, bana ne ya, Allah Allah ya. Tövbe ne billah, tövbe bismillah. Bu sanırım itemli. O burada bir sürü elmas var, altın var. Burada karışırsa ben başka bir yere koymak istiyorum. Kendi chest'imi getirsem. Ya ne yapayım? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Salak mısın sen? Tamam abi, kızma ya. Ben kendi sandığımı getireceğim bu tarafa. Ya bu bankada çok kızıyor. Islanacağım şimdi. Siz yanlış tarafa mı gidiyorum ben? Şu taraftaydı ya, unutmuşum. Ben oraya kendi chest'imi getireceğim. Allah Allah, bu ne ya? İşte Ferit evimiz, Tarık ev ve arkadaki de futbol sahası ve topu ev ya. Şöyle futbol topu evden açalım kapıyı. Kırmızı kırmızı kapı da koydum. Kapısı belli olmasın diye. Sadece geceleri uyuyabilirim. Demek ki daha gece olmamış. Buradan chest, chest, chest. Heh. Tamam, 64 tane aldık ama yağmurda da dışarı çıkıyoruz ya. Çok itemliymiş o bankacı da. Bankacı yine mi kayboldu? Yok, bu sefer bulacağım o bankacıyı.
Şu taraftaydı. 64 tane de aldık da sandıktan bir tanesini koyacağız ama. Yine kayboldu arkadaşlar. Ben bulup geliyorum. Arkadaşlar onu yine bulamadım. Yok, bulamıyorum. Orada zombiler falan ölüyor. Allah Allah ya. Örümceç. Gel lan. Seni yeni kılıcımla öldüreceğim. Madene gittim. Netherite'a gittim. Öl bakalım. Allah bana saldırıyordu. Ya. Neyse. Aldık boş elimizi ve 7 dakikadır o bankacıyı arıyorum. Arkadaşlar sonunda buldum. Sen yine mi geldin? Ya niye itiyorsun beni? İterim. Allah Allah. Getirdin mi sandığını? Getirdim getirdim. Şimdi de paramı yatırıyorum. Yatır, bana ne? Allah Allah ya. Çok gıcık bir köylü bu da. Sistem etti bize. Şöyle bir elmasımızı. 1.64'lük. Gidiyorum ben. Git be, Allah Allah. Mehmet abiye bak ya. Videodan önce çok güzel konuşuyordu. Şimdi ise ne oldu Mehmet abi ya? Ahmet abi ne var lan? Ahmet abi ne oldu sana? Ahmet abi ninja mı oldu? Ahmet abi sen bankaya para yatırdın mı? Yatırdım ulan 34 altın. Altın mı? Biliyorum ben. Bu köylerin harbi hepsi de bir. Yahu deli ya. Salak. Biraz zekaları geri mi ne? Düştüm. Neyse Ferit ev acıkmış. Evimize gidince de <clears throat> arkadaşlar video sona erecek. Avucum da doydu. Avucumu da yedim, doydum. Neyse bu sefer burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bay bay. Boom.